2010 Yalova Merkez. Yalova Merkez Sayın 2010 emredeniz efendim. Emniyet teşkilatımızın kıymetli mensupları. Ülkemizin bekası. Aziz milletimizin huzur ve güvenliği için gece gündüz demeden azim ve kararlılıkla mücadelemizi sürdürüyoruz. Üstün vazife anlayışınız, özveriniz. Ve fedakarca gayretleriniz için her birinize canlı gönülden teşekkür ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, Emniyet Teşkilatı olarak gerçekleştirdiğimiz tüm görev ve faaliyetlerde telsiz muhaberesi önemli bir yer tutmaktadır. Bu kapsamda mevcut ağlı telsiz sistemlerini ketum sistemine dönüştürmeye devam ediyoruz. Bu sayede teşkilatımızın kritik bir öneme sahip telsiz haberleşme kabiliyetlerini artırmayı hedefliyoruz. Grup bunları tamamen telsiz sistemine, ülkemize ve Yalova Emniyet Müdürlüğü bize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Görev başında kütüm arkadaşlarımıza kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Allah'a emanet oluruz. Yabulama Merkez Sayın Yirmoğlu. Sağ olun efendim.